Tekrar tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Tuna Akşen ve hayattayım, merak etmeyin. Nasılsınız, iyi misiniz diye soruyorum normalde ama şu durum, yani şu konumda biraz yapmacık olabilir. O yüzden ben yekten muhabbete gireyim. Siz zaten gerekli yerlerde anlatacaksınız. Siz soracaksınız, ben cevaplayacağım. Hatta siz sormadan ben cevaplayacağım bu durumda. Çünkü bu videoyu isterseniz bir özür videosu, isterseniz bir teşekkür videosu olarak alabilirsiniz. Size kalmış. İsterseniz ikisi birden de olabilir. Çünkü ikisini de borçluyum size özetle. Ya. Bu arada saça başa kusura bakmayın. Berberden taze geldim. Bayağı Sincan style'a öyle takılacağız bugünlük. O berberde de bir şey var. Tam emin değilim ama yani MİT ajanı olabilir. Adam çok ya da çok iyi karakter analizi yapıyor. Neyse. O apayrı bir hikaye. Evet efendim. Gördüğünüz gibi hayattayım, yaşıyorum. Bir süre yani kendi kendime çekildim. Kendi başıma kaldım. İnzivaya çekildim. Adını siz koyun. Tabi bu süreçte oyun oynamıyor, yani oyunlardan uzak durdum. Bilgisayardan da olabildiğince uzak durdum ki iyi oldu bu. Çünkü bayağı bir kafa açtım. Ha sizden inanılmaz mesajlar ya. Twitter'da hepsini gördüm. Hani favorite'lamamış olabilirim ya da cevap vermemiş olabilirim ama hepsini okudum. Bana gelen mektuplar vardı, mailler vardı. İşte şeydeki videodaki, bir önceki videodaki yorumları kapattığım için Dying Light altındaki yorumlar patladı falan yani. Acayip şeyler oldu. Ekşi Sözlüğü, işte sözlükte yazarlığım var benim. Oradan gelen mesajlar vardı ya da benim başlığımın altına yazılan yazılar vardı. Ya bir acayip oldu. Bir işte destek verdiniz bana. Hadi ayağa kalk ulan dediniz. Bekliyoruz, bekleyenim var dediniz. Ne bileyim. Masalların güzel sonla biteceğini anlattınız. Kimileriniz acılarını paylaştı benimle, yaşadıklarını paylaştı. Hani artık beni nasıl kendinize yakın gördüyseniz ya bu lan oturamıyorum da bu. Ya bu acayip bir şey. Hani 3 kaç 2011'den beri 4 yıldır yapıyoruz işte, oyun oynuyoruz, muhabbet ediyoruz falan ama hani bu kadar kendinize yakın görüp en özelinizi benimle paylaşmanız, benim acılarıma ortak olmanız ya da beni acılarınıza ortak etmeniz inanılmaz bir şey ve hepsi burada gizli, merak etmeyin derken iyi dekolte vermişim. Neyse bir şey olmaz. Bugün öyle daha Sincanlı modunda dediğim. Velhasıl kelam, hani kendine dönmenin en güzel faydası oldu. Okudum, bolca okudum. Sizden gelenleri okudum. Yazabildiğim kadar yazdım. İnsanlarla muhabbet ettim. Yani uzun zamandır konuşamadığım insanlarla muhabbet ettim. Ağladım, zırladım işte. Her türlü haltı yedim kendimi uyuşturmak için, şey yapmak için, yani kafayı dağıtmak için falan filan.
Ama işte tabii öyle kolay kolay olmuyor zaten. Bu duyguları böyle hani doyasıya yaşayamadıktan sonra insan olmanın ne faydası var yani. Aşkı da yaşayacaksın babalar gibi, acısını da yaşayacaksın o zaman. Hani aşık olurken güzel de şey olunca mı, aşk bitince mi bir anda kötü olacak? Olmuyor. Ya olmuyor, olamıyor zaten. En güzel şeyleri taşıyorsun yanında. Böyle devam edecek hayat. Tabii hesaplaşma dönemi geçirdim doğal olarak. Ne bileyim, ben bugüne kadar ne halt ettim ki işte şimdi kendi halime üzülüyorum falan. Böyle geçmişe döndüm, geçmişte yaşadıklarıma, o zamanlar duymayıp duymadığım çığlıklara, ne bileyim şimdi çünkü siz atıyorsunuz, bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, her türlü ergenliği yapıyorsunuz. Bu arada iyi ergenlik yapıyormuşum, onu da anladım. Neyse, bir hesaplaşma dönemiydi. Onları geçirdik. Tabii kendine kızıyorsun. Kendini yerin dibine sokuyorsun, vuruyorsun da vuruyorsun acımadan. İnsan hakikaten yani kendinin acayip savcısı olabiliyor. Kendi ağzını mahvedebiliyor kendi kendini yani. Sonra diğer tarafa dönüyorsun. Karşı tarafa bu defa kızmaca falan filan da orasını beceremedim. Yalan olmasın. Henüz bok atacak bir şey bulamadım. O yüzden orayı pas geçtim. Ondan sonra yavaş yavaş hazmediyorsun, kabulleniyorsun falan. İşte ne bileyim, müzikler giriyor hayatına. Hüseyin Hoca da oturduk iki tek atalım dedik hatta Bogami falan filan bayağı bizimkilerden gelenler oldu. Sohbetler, muhabbetler. Sabaha karşı 4'te 5'te bir girdik şeyden, Aşık Veysel'den işte ne bileyim ondan sonra en son hatırladığım zaten şeydi. Yeşilçam müziklerinde Cahit Berkay'ı bir koydu ard arda. Allah! Ondan sonra saat 5.30 ben o evden bir çıkmışım. Gün doğuyor ama ben o sırada Abbas Ağa'da böğürüyorum yani. Acayip bir şey yani. İnsan çok fena ergenleşebiliyor. Acayip triplere girebiliyor. Zaten beni o gün polis almadıysa o gece bir daha almaz. Bir daha kolay kolay düşmem. Onu anladım. İşte yeri geliyor. Ertesi gün bu defa başka, tam bambaşka bir kimliğe bürünüyorsun ve şey, oradan Manowar veriyorum, oradan Manowar. Oradan Manowar veriyorum işte ne bileyim. Iron Maiden çakıyorum, 300'ü izliyorum, Vikings'den 3-5 bölüm çakıyorum. İçeride barfix vuruyorum, burada mekik şınav koyuyorum. Lan bıraksam baltayı alıp savaşa gideceğim bu defada. Hani tüm o bir erkeğin en ilkel şeylerine dönüyorum. Hani kan, şiddet, vahşet falan. Acayip acayip kafalar yaşıyorsun. Ve şey yani. Tamam ne bileyim bir olay olsa gider konuşurum. En karizmatik ses tonumu takınırım falan. Arabuluculuk yaparım. Hani ben gidip şeyi bile ne bileyim kafası uçuk bir tinerciyi bile muhabbete çekebiliyorum. Ya da bir kavga oldu mu en önde gidip kafa atabiliyorum. Ama gel gör ki konu aşk acısı oldu mu ergenliğin kralında yapıyormuşum. Yapıyorum. Yapacağım da yani, yapacak bir şey yok. Hani Her şey iyi hoş da böyle konu aşk olduğunda sizden ne bir eksik ne bir fazlayım. Yapacak bir şey yok. Hepimiz yapacağız bunu. Ama öyle. En azından bunu kabul edebiliyorum. Zaten benim bir kızgın anımda bir de ergen anımda yanımda olmayacaksınız. Şu şey vardır ya, öyle bir refleks geliştirdiğimi fark ettim. Ulan telefona WhatsApp kurdum hani. Bayağı stalklayacağım falan hani. Ki ben telefondan nefret eden adamım. İnsanlar bana o yüzden kızar. Oğlum sana ulaşamıyoruz diye ya da Tuna sana ulaşamıyorum falan filan diye. Nefret ederim. Şimdi attım bir yerlerde duruyor. Ama şey var yani hani böyle dost sohbetinde bir yerde çay kahve içeceksin, oturuyorsun. Telefonu atıyorsun masaya böyle işte çakmak, anahtar neyse. Çaktırmadan da telefonun bir tuşuna basıyorsun. Niye? Mesaj gelecek Facebook'tan, ne bileyim sana mesaj atacak, hani bir mucize olacak. Olmayacağını biliyorsun da hani beklersin ya. İşte telefonun şeyine basıyorsun, ha bir bok yok. Ha saat de 5'i 10 geçiyormuş ya. He, 5'i 10 geçiyor. Sığır. Tabii rahat 5'i 10 geçiyor. Biz de yedik. Yaptım yani, dibine vurdum. O konuda şeyim yani, utanmıyorum. Utanıyorum da yapacak bir şey yok yani. Neyse velhasıl kelam işte gezdik, tozduk. Uzun zamandır yapmadığım şeyleri yaptım. Bunların en başında da eski alışkanlıklarımı, kitap okurdum ben. Çok kitap okurdum ve tekrar yavaş yavaş başladım. Cezmi Ersöz'ü bitirdim. Şimdi Coelho'ya geçeceğim, Veronica'ya. <clears throat> Araya şurada yanı başımda bekliyor. Puslu Kıtalar Atlas'ını sıkıştıracağım böyle. Çünkü onu da her sene bir hatmederim ben. Hatta okumadıysanız mutlaka okuyun. Gerçekten okuyun ama. Biraz ağırdır dili. Denizcilik dili ve şey de vardır. Eski bir dildir ama olmadı şu son çıkan şeyini, görsel versiyonunu okuyun. Neyse velhasıl kelam insanlarla sohbet ettim ama insanlarla oyunlar dışında sohbet etmeye başladım. Yani onların hayatlarına dair, benim hayatıma, acılara dair, aşka dair, filmlere, müziğe, gezip tozmaya, her şeye dair. Oyun hariç hani bir insanı insan yapan her şeye dair muhabbetler ettim. Ve bu çok da hoşuma gitti. Yani çünkü uzun zamandır kaybettiğim bir yanımı bulmuş gibi oldum. Bu yönde de devam edeceğim. Çünkü benim işim oyun oynamak. Ya ben Multiplayer Live'da maaş alıyorum. Bu canlı yayın yönetmeni benim. Yayıncılar, şunlar bunlar, Bogami yardım ediyor falan filan. Ofiste iş yapıyoruz. Eve geliyorum. Yayın açıyorum, video çekiyorum, oyun oynuyorum. Bu vakte kadar onlar da bittiğinde oh hadi de bu defa da muhabbetine yapalım diye işte Ketum Hoca, Boşluk, Sabri, kimi koyarsanız biriyle oyun oynamaya devam ediyordum. Çüş, yeter artık, istemiyorum onu yani. Tamam. Gündüz oyun, Panda ile beraber oyun ama ondan sonra tamam. Çünkü şöyle bir hani kısır döngüye, çıkmaza girdiğimi fark ettim. Bu arada kaç dakika oldu lan?
Gene gitmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Eğer ben hani size geçen videoda söylemiştim. Ben çok gezdim, okudum, ne bileyim araştırdım, insanlarla tanıştım. Hani bir insanı tanıdığın zaman 1000 tane hikaye öğrenirsin ondan. O hikayeler size işte videolarda geldi, şey oldu. Size ulaştı. Belki de aramızdaki bu bağın kurulmasını sağladı. Ama bu kısır döngü içinde yavaş yavaş tükenmeye başlıyor hikayeler. Çünkü siz tükeniyorsunuz. Ya ben tükeniyorum. Haliyle de ben tükenirsem eğer, ben yeni hikayeler bulamazsam, yeni şeyler keşfedemezsem Panda'nın size anlatacak hikayesi kalmaz bu defa. O zaman da niye izleyesiniz ki? Yani niye muhabbet edelim? Niye benim yani bir Dying Light'ta sağa döndü, sola sıçradı, Far Cry'da headshot attı. Atamıyorum da zaten de yani. İzleyecek bir şey kalmaz. Muhabbet olmazsa oyunun da bir keyfi yok. O yüzden öyle. Yine ömrünüzden 10 küsür dakika olacak bu defa çalmış olurum ama bu arada çok güzel bir laftı ya o. Hani ömrümüzden çaldığın en güzel 10 dakikaydı lafı. Güzeldi. Öyle. Hani şey diyemem, yalan olur. Oha tamam çok iyiyiz. Beyler, bayanlar, yarın başlıyoruz, çılgınız hani. Hoppa, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyemem, bu yapmacık olur. Siz de anlarsınız zaten. Ama şu var, videolar, yayınlar, her şey başlayacak. Ha başta düzenli olmayacak, yapamam çünkü düzenleyin çok zor bir şeydir ve şu anda o cesareti ya da o gücü hissetmiyorum kendimde. Başta sallapati olacak, bir olacak, bir olmayacak, bir şeyler olacak ama yavaş yavaş, çünkü kanal uzun zamandır bu kadar, yani 2013'ten beri böyle bir şey yaşamadı. Durgunluk. Ben en kötü günde iki, hani günde bir video, belki 2013'te falan iki günde bir videoya düşmüyor olmuştur ama bu kadar olmadı ve ben çok uzaklaşmışım ya, onu fark ettim. Şu anda çok yabancıyım. Siz kaç tane prova yaptım tahmin edemezsiniz. Ben edit medit de bilmiyorum. Tek çekim yekten giriyorum yani. Hani bir şeyden bahsetmeyi unuttum diye başa sardım kaç defa. O yüzden biraz siz de bana hani o konuda tolerans gösterirsiniz ki bunu yapacağınızı biliyorum. Ya çünkü ya o kadar güzel şeyler yazdınız ki, yani o kadar çok kalp attınız ki ben ne kadar şanslı olduğumu biliyordum. Hani biliyorsun ya, pandasın, bu kadar insan seni izliyor, bu kadar insanla etkileşimdesin, görüyorsun, konuşuyorsun falan. Ama şu anda başka bir şey fark ettim. Hani artık biz nasıl sizinle denk geldiysek şu hayatta, şu ekranlarımız başında nasıl denk geldiysek, bana en özelinizi açacak kadar ya da hani benim acımı benimle sırtlayacak, paylaşacak kadar sevdiyseniz Ya bunu başaracak tam olarak ne yaptım bilmiyorum ama bunun kıymetini bilmek lazım yani. Hani çok az insana gerçekten bu şans gelir. Yere düştüğü zaman onu kaldıracak binlerce el uzansın. Bu muhteşem bir şey yani. Herhalde küçükken böyle bir şey olacağını düşünemezdim en azından. O yüzden bekleyenimiz var. Bekliyorsunuz. O zaman vaktidir. Dediğim gibi başta biraz sallapati ama geliyoruz. Canlandır kafanda. Ver müziği. Geliyoruz. Esen kalın. Kocaman da bir kalp size. Çok bekletmeyeceğim zaten. Ya bir acayip oldu. Bir işte destek verdiniz bana. Hadi ayağa kalk ulan dediniz. Bekliyoruz. Bekleyenim var dediniz. Ne bileyim. Masalların güzel sonla biteceğini anlattınız. Kimileriniz acılarını paylaştı benimle. Yaşadıklarını paylaştı. Hani artık beni nasıl kendinize yakın gördüyseniz ya bu lan oturamıyorum. Özür videosu, isterseniz bir teşekkür videosu olarak alabilirsiniz. Size kalmış. İsterseniz ikisi birden de olabilir. Çünkü ikisini de borçluyum size özetle. Ya. Bu arada saça başa kusura bakmayın. Berberden taze geldim. Bayağı Sincan style'a öyle takılacağız bugünlük. O berberde de bir şey var. Tam emin değilim ama yani MİT ajanı olabilir. Adam çok ya da çok iyi karakter analizi yapıyor. Neyse. O apayrı bir hikaye. Evet efendim. Gördüğünüz gibi hayattayım, yaşıyorum. Bir süre yani kendi kendime çekildim. Kendi başıma kaldım. İnzivaya çekildim. Adını siz koyun. Tabi bu süreçte oyun oynamıyor, yani oyunlardan uzak durdum. Bilgisayardan da olabildiğince uzak durdum ki iyi oldu bu. Çünkü bayağı bir kafa açtım. Ha sizden inanılmaz mesajlar. Tekrar tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Tuna AKŞEN ve hayattayım, merak etmeyin. Nasılsınız, iyi misiniz diye soruyorum normalde ama şu durum, yani şu konumda biraz yapmacık olabilir. O yüzden ben yekten muhabbete gireyim. Siz zaten gerekli yerlerde anlatacaksınız. Siz soracaksınız, ben cevaplayacağım. Hatta siz sormadan ben cevaplayacağım bu durumda. Çünkü bu videoyu isterseniz bir... Ya Twitter'da hepsini gördüm. Hani favorite'lamamış olabilirim ya da cevap vermemiş olabilirim ama hepsini okudum. Bana gelen mektuplar vardı, mailler vardı. İşte şeydeki videodaki, bir önceki videodaki yorumları kapattığım için Dying Light altındaki yorumlar patladı falan yani. Acayip şeyler oldu. Ekşi Sözlüğü, işte sözlükte yazarlığım var benim. Oradan gelen mesajlar vardı ya da benim başlığımın altına yazılan yazılar vardı.